Herkese merhaba. Python dersleri serimizin yirmi dördüncü videosunda e, name e, adının ne işe yaradığını gö- göreceğiz. Eğer internette Python'la ilgili kodları e, inceliyorsanız genelde if name eşittir main e, diye bir satırın olduğunu göreceksiniz ve e, bundan sonra genelde işlemlerin, fonksiyonların çağrıldığını, printlerin yapıldığını, returnlerin yapıldığını göreceksiniz. Bunun neden olduğunu açıklayacağım. Öncelikle e, hi adında bir e, fonksiyon oluşturdum ve selam stringini return ediyor bu. Ben buraya print hi dediğim zaman ve çalıştırdığım zaman selam yazısı bastırılmış olacak ekrana. Ve bir diğer e, başka bir dosya açtım. Bu dosyada da import name main yaptım. Bu zaten name main dosyamın e, ismi olduğu için bu şekilde indirebiliyorum. Sadece bunu yaptığım zaman ve çalıştırdığım zaman göreceksiniz ki ben tekrar bir e, çıktı aldım. Selam çıktısını aldım. Burada hiçbir print e, yazmadığıma rağmen, yazmamama rağmen. Bunun nedeni e, ben burada bu fonksiyonumu tanımladığım ve print'i yaptığım e, dosyada bunu direkt yazdırıyorum ve kontrol etmiyorum. Acaba bu fonksiyon çalıştırıldığı yer benim ana dosyam mı, yani bunu tanımladığım dosya mı yoksa başka bir dosya mı diye. Eğer ben e, bunu engellemek istiyorsam, yani bu çıktıyı almak istemiyorsam import ettiğim zaman şu kalıbı kullanacağız. Eğer if name dedik eşit eşittir e, tekrar alt tire e, main diyoruz. Eğer name'i, yani bizim dosyamızın name'i main ise, yani bunun tanımlandığı e, dosyaysa bu fonksiyonu çalıştır diyoruz. Bunu çalıştırdığımız zaman tekrar selam çıktısını aldık. Ama buraya gelip e, sadece import ettiğimiz yerde çalıştırdığımız zaman hiçbir çıktı almıyoruz. E, çünkü sadece main olduğu zaman çalıştır, e, bu işlemi uygula dedik e, biz e, kodumuza, scriptimize. Anlatacaklarım bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.